Merhaba, biz Şarkikaraağaç Yunus Emre yedinci sınıf öğrencileriyiz. Ben Aliye Atasoy.
Ben Eslem Nur Karayel. Şarkikaraağacımızın düzenlemiş olduğu programda Tebriz grubunun öğrencileriyiz. E, konumuz büyüklerimize hürmet göstermek.
Bugün yaşlılarımıza hürmeten bir farkındalık gibi bir şey mi yapsak?
İyi oldu aslında. Nasıl bir fikrin var?
Yok aslında ama e, yaşlılarımızı sevindirebiliriz.
Bir çiçekçiye gidip birkaç çiçek alıp bazı yaşlarımızı hem Ramazanlarını kutlayıp hem de çiçek verebiliriz. Hem de mutlu olurlar.
Olabilir bence de.
Aslında Aliye dur. Bence çiçek uzun zaman sonra ya da kısa bir süre sonra kuruyup gidecek. O yüzden hem Ramazan'da hürmet olarak ekmek alıp hem karınlarının doymasına vesile olabiliriz. Ekmek almak daha mantıklı değil mi?
Doğru aslında. Çiçek kuruyup gidecek. Ekmekse o hem onların kay- karınlarını doyurur hem de bir iyiliğimiz dokunur.
Olabilir. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ee, Ramazan, Ramazan yaklaştığı için yaşlılarımıza hürmeten ekmek vermek istiyoruz, hediye etmek istiyoruz.
Evet.
Kabul eder misiniz?
Sağ olun. Ederim, teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun kuzlarım. Nice Ramazanlara inşallah böyle.
Aa,
Ramazan ayına da uğraşalım. Üç dört günümüz kaldı. Rabbim tutmayı nasip etsin hepimize. Allah kabul etsin.
Selamünaleyküm, hayırlı günler. Nasılsınız?
Aleyküm selam. İyiyim çocuğum.
Ramazanınız mübarek olsun. Biz size bunu
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerin de mübarek olsun kızım.
biz size bunu hediye
Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin inşallah.
etmeyi.
Büyüklere hürmet, küçüklere saygı gösterin kızım. Üç ayların hürmetine inşallah Allah kabul etsin.
Selamünaleyküm, nasılsınız? Ramazanınız yaklaşıyor. Biz sizi, size bunu hediye etmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Büyüklerimizle konuşmak ve onlarla sohbet etmek, onları mutlu etmek beni çok mutlu etti.
Beni de hem de çok mutlu oldular zaten. Güzel oldu.
Bence de.